Meryem.
Anne, Meryem'i Dubai'ye abisinin yanına gönderdim. Merak etme.
Müsaadenizle ona iğne yapmam gerekiyor.
Bakın, bu odaya başka kimsenin girmesini istemiyorum.
Hey, bir şey mi arıyorsun?
Hastaya çorba hazırlamıştım ama tabağı bulamıyorum.
Dur. Tamam, ben getiririm çorbayı. Sen teyzemin yanına git.
Tamam.
Ben teyzeme çorba getirdim.
Git uyu. Bütün gece uyumadın. Biraz dinlen.
Hayır abi. Annemin yanında kalmak istiyorum. Sonra giderim. Çorbasını ben içireceğim.
Annemin yanına yaklaşmayı düşünme bile.
Ama neden Bayhan? Neden böyle yapıyorsun?
Neden diye soruyor musun bile? Sana söyledim. Meryem'i buradan gönder dedim. Ama göndermedin.
Ama Bayhan, Meryem'i gönderdim ben.
Yalan söylüyorsun. O gün ya da bugün. Meryem'i yollasaydın evimizde olmayacaktı. Onu aramaya gelmeyeceklerdi ve annem bu halde olmayacaktı.
Bayhan, Bayhan doğruyu söylüyorum ben.
Annemin başına gelenlerin tek sorumlusu sensin. Eğer anneme bir şey olsaydı senin...
Bayhan inan bana. Ben Bayhan.
Bayan Faruki. Bundan böyle annemin yanında seni görürsem yemin ederim seni öldürürüm. Seni öldürürüm. Ciddiyim.
Bayhan. Bayhan canımı acıtıyorsun.
Annemle Necma benim canım. Onlar benim için her şey. Onları güvende görmek istiyorum. Senin gibi bir kız yüzünden hayatlarını tehlikeye atamam. Senin için aile bağı önemli değil biliyorum. Belki de bu yüzden anneni küçük yaşta kaybettin.
Neden yaptın bana bunu? Ha? Annem yanımda değilse benim suçum ne peki? Onun yüzünü bile hayal meyal hatırlıyorsam eğer benim suçum ne? Ha? Babam beni terk ettiyse bunda benim ne suçum var? Ve hiç arayıp sormadıysa benim ne suçum var? Babamın kim olduğunu bilmiyorum. Nerede? Şimdiye kadar neden bulamadım? Zavallı bir haldeyim. Yabancının evinde kalacak kadar bir çareyim. Babamı bulmam gerek. Ona sormak için bir sürü sorum var. Nasıl bulacağım? Neden beni terk ettin? Neden annemi terk ettin? Neden bizi hiç arayıp sormadın?
Biliyor musun Allah'ım? Benim bunda hiç suçum yok. Ben tamamen masumum. Elim kolum bağlı. Şu an öyle çaresiz durumdayım ki. Lütfen bana yardım et Allah'ım. Bana sadece sen yardım edebilirsin. Annemle babama ne oldu? Babam kim? Nerede? Hepsini öğreneceğim. Ablamla eniştem beni yalnız bıraktı. Ama bunların arkasında bir sır olduğunu biliyorum. Ve bu sırrı kesinlikle ortaya çıkaracağım. Kesinlikle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.